Memnunsun Yusuf Hoca'dan ha?
İyiyiz iyiyiz, ilerledik de baya. Devam ederim bir seri daha ben.
İyi. Et aslanım, ben de iyi gördüm seni ha. Toparladım bayağı.
Sen nasılsın? Konuşamadık. Selin abla falan.
Konuşacak bir şey yok. Normal. Herkes kendi hayatında artık. Alacak verecek kalmadı yani.
Sahi mi?
Öyle oğlum. Ne yapalım? Aç.
Var mı bana anlatmak istediğin bir şey?
Nasıl bir şey?
Ya yok. Genel yani. Dertleşelim falan dersen.
Olursa kime geleceğim oğlum ya senden başka? Efendim?
Devriyeye geçiyorum. Alayım mı seni Mesut?
İkimiz miyiz?
Öyle.
Ha? Hmm.
Herkes bir yerlerde.
Hmm. İyi. Tamam, ben hazırım zaten, çıkıyorum.
İyi, 5 dakikaya oradayım.
İyi. Seninle çıkıyormuşuz devreye. İyi insanmış bak.
Selin abla bir tanedir.
Ya bilmez miyim? Hadi eyvallah. <laughs> Sabaha görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Ah be.